Neden bazı erkek çocuklarında göğüs büyümeleri ve göbek yağlanmaları oluyor? Neden bir sürü gencimiz bugün baba olamıyor? Acaba anneler hangi yanlışı yapıyorlar ki çocukları böyle sıkıntılarla karşılaşıyorlar? Videoya geçmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi videoya bakanların %75'i abone olmayanlardır. Lütfen emeğe saygı olarak ve videoların devamı için abone olun. Çünkü her video birkaç saatimi, bazen ise birkaç günümü alıyor.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok önemli bir konu konuşacağım. Anneler, babalar lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve bakın biz çocuklarımıza neler yapıyormuşsunuz. Yok, ben yapmıyorum onu ama yapanlar var ve ben bununla muayenehanemde karşılaşıyorum. Arkadaşlar, benim muayenehanem son aylardır kısırlık tedavisi görmek isteyen, evlat sahibi olmak isteyen gençlerle aşıp taşıyor. İnanın bildiğiniz gibi değil, durum çok vahimdir. Lakin ilginç olan odur ki kısırlık daha çok erkeklerde gözüküyor, kadınlarda o kadar gözükmüyor. Ve ben bir şey de müşahede ettim. Ergen yaşta çocuklar da, onlar da geliyorlar praksise, muayenehaneye. Bunların da farklı sıkıntıları var. Jinekomasti diyoruz biz ona. Göğüs büyümesi var bu çocuklarda. Bu çocuklarda göbeklerde yağlılık var. Ve bunun sebebi nedir acaba? Ve bu şekilde olan çocuklar, eğer sebebi şimdi söyleyeceğim olaysa, ileride kısırlıkla karşılaşabilirler. Anneler, babalar, evinizde büyük ihtimalle haftada bir kere veya iki kere tavuk pişiriliyordur. Toplum olarak tavuğu seven bir halkız, tavuğu seven bir milletiz. Lakin biz erkek çocuğuna tavuk yedirdiğimiz zaman hiç düşünüyor muyuz bu çocuğa ne yapıyoruz? Veya bu tavuğun içinde ne var, ben çocuğa ne yediriyorum? Sanayi tavukları çok yüklü miktarda kadınlık hormonuyla yükleniyorlar. Ve siz her seferinde çocuğunuza bu tavuğu verdiğiniz zaman, erkek çocuğuna bu tavuğu verdiğiniz zaman onu kadınlık hormonuyla beslemiş olursunuz. Kadınlık hormonu tüketen erkek de yavaş yavaş kadınlar. Şu erkek çocuklarında göğüslerin büyümesinin veya atrofi, mesela testis atrofisi oluyor. Bunun sebebini nasıl oluyor da tavuğa bağlıyorum? Sadece bir tavuktur. Hayır değil. Hormonal dengemizi bozan birçok başka şeyler var. Onları da konuşacağız. Ama esas sebepten bana gelenlerin içinde tavuktur. Neden? Çünkü anamnez sırasında beslenmesine de bakıyorsun. Bu insanlar neyle besleniyorlar? Bunların bazıları haftada 3-4 defa bile tavuk yiyorlar. Ve tavuk yedikçe Vücut kadınlaşıyor, kadınlık hormonu alıyor, erkeklik hormonu düşmeye başlıyor.
Erkek ve
Bunun sebebi de kadınlık hormonlarıdır. Peki bir erkek çocuğunda böyle bir sıkıntı varsa, göğüsler büyümüşse veya yağlanıyorsa, durmadan çocuk göbeğe yağ bağlamışsa ne yapacağız? Sadece beslenmesini değiştireceğiz. Sağlıklı beslenecek çocuk, hazır gıdalar tüketmeyecek ve belli bir süre sonra bu rahatsızlıktan Allah'ın izniyle kurtulacaktır. Peki kızlarda nasıl bir etki ediyor mu? Kızlarımızı besleyebilir miyiz tavukla? Nasıl olsa kadınlık hormonu diyorsanız burada da çok yanılıyorsunuz arkadaşlar. Bizim bugünümüzde kızlarımız artık çok erken ergenliğe girmeye başladılar. Yani şimdi 8 yaşında ergenliğe giren kızlara artık normal gibi bakılıyor ki 6 yaşında, 7 yaşında da ergenliğe giren çocuklar var. Yani kızlarımız var. Peki bunun zararı nedir? Benim muayenehanemde genç kadınlar var. Daha yeni evlenmişler, hayalleri var, çocuk sahibi olacaklar ama menopoza giriyorlar. Bunun sebebi erken ergenliğe girmeleridir. Yani ne kadar erken ergenliğe girersen o kadar da erken menopoza girmiş olursun. Ondan dolayı ister kızınız olsun, ister erkek çocuğunuz olsun, lütfen şu hazır sanayi tavuklarıyla beslemeyin. Besleyecekseniz, tavuk istiyorsanız, eğer bulabilirseniz doğal köy tavuğuyla besleyin. Tabii ki o bir şifa kaynağıdır. Vitamin B deposudur. Özellikle hastalandığımız zaman tavuk çorbasının üzerine yoktur. En güzel ilaçtır. Bağışıklığımızı güçlendirir. İçinde selenyum var. Kanserden bile korur. Ve çok rahat, ne diyorlar? O Türkçe kelimeyi yine unuttum. Onu ben yazacağım. Her seferinde montaj etmek istemiyorum. Bu kadar da kusuruma bakmazsınız inşallah. Yani gerçek bir tavuk, temiz bir tavuk, sağlıklı bir gıdadır. Sanayi tavuğu ise çocuğunuz için gelecekte çok büyük problemler açabilir. Ondan dolayı lütfen erkek çocuklarınızı tavuklara alıştırmayın. Ve her gün tavuk yiyen çocuklar biliyorum ben. 13-14 yaşında çocuk her gün tavuk yiyor ve kız gibi göğüsleri çıkmıştır. Ve bu çocuk yazın tişört giymeye de utanıyor. Tabii ki biz anneyle anlaştık, çocukla da anlaştık. Sebebin tavuk olduğunu konuştuk ve tavuğu bıraktı. Allah'ın izniyle yavaş yavaş eski haline dönecektir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim ne buyurmuştur arkadaşlar? Bakara suresi 168. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu, ey insanlar. Kulu mimma fil ardi halalen tayyiben. Yeryüzünde helal ve temiz olan yiyeceklerden tüketin. Ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Şeytanın yoluna uymayın. İnnehu lekum aduvvun mubin. O size apaçık bir düşmandır. Şimdi biz bu tavukları helal diye alıyoruz. Lakin benim bir sorum var şu helal sertifikası verenlere.
Siz sertifika verdiğiniz zaman sadece bunun kesimini mi düşünüyorsunuz? Yani bu İslami usullere göre kesildiği zaman helal mi olur? Peki bir de bunun tayyip tarafı var. Bunun temiz tarafı var. Peki bu helal sertifikası verdiğiniz tavuk mudur, koyun mudur, her neyse siz bunun tayyip olduğuna bakıyor musunuz? Bunun eti, kanı neyle oldu ona bakıyor musunuz? Bunu yiyen ümmetiniz neyle karşılaşacak? Onu düşünüyor musunuz? Helal sertifikası verdiğiniz zaman ümmetim bunu yediği zaman artacak mı? Yoksa ümmetimin soyu tükenecek mi? Buna lütfen dikkat edelim ve o kurumlar bu konuya gerçekten çok ciddi yanaşsınlar. Çünkü büyük bir vebaldir, büyük bir kul hakkıdır ve sertifika verildiği zaman tek kesim değil, onun tayyip tarafını da mutlaka düşünmeniz lazım. Peki hormonal değişiklikleri yapan tek tavuk mudur? Ben tavuğu bıraktım, tüm hormonlarım düzelecek mi? Maalesef tek tavuk değil. İçtiğimiz suda da hormonlar var. Özellikle kadınlık hormonları. Çünkü çok fazla kadınlar hormonlar kullanıyorlar, pileler kullanıyorlar ve bir sürü başka ilaçların içinde, tek kadınların değil erkeklerin kullandığı ilaçların içinde de hormonlar var. Ve bu hepsi içtiğimiz sulara karışıyor ve bunu suyla yine içimize almış oluyoruz. Yine hormonal denge bozuluyor ve farkındaysanız artık biliniyor bu, eşcinsel hayvanlar bile meydana çıkmaya başladı. Neden? Çünkü aynı sudan onlar da içiyorlar. Onların da tüm sistemi bozulmuş oluyor. Ve aynı şekilde bir erkek devamlı kadınlık hormonu kullanırsa Allah korusun kadınlara karşı ilgisi kalmayabilir ve eşcinselliğe yönelmiş olabilir. Başka hormon sistemimizi bozan nedir? Parfümlerdir. Annelerin çamaşırları yıkadıkları yumuşatıcılardır. Çamaşır tozlarına dikkat edin. Anne kadar güzel koksun, mis mis olsun diye kimyasalları kullanmayın ve çocuklarınıza giydirmeyin. Hazır gıdalardır hormonal dengeyi bozan. Metallerdir hormonal dengeyi bozan. Bunlarla ilgili ayrı ayrı tek tek videolar hazırlayacağım. Allah nasip ederse, Rabbim ömür verirse inşallah. Bugün ise sadece tavuk konusuna değinmek istedim. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir konudur ve neredeyse her gün bu konunun verdiği sıkıntıyla karşılaşıyorum ve bunu sizinle paylaşmam lazım. Paylaşmazsam kul hakkına girmiş olurum. Benim üzerimdeki vazife size bu bilgiyi vermekti. Sizin vazifeniz de bu bilgiyi devam aktarmaktır ki insanlara faydası olsun. Çünkü paylaştıkça Rabbim bilgimizi de hayatımızı da bereketlendirir inşallah. Rabbim nasip ederse daha farklı, daha ilginç konularla karşınızda olacağım. Allah'a emanet olun, şifa ve afiyetle kalın.